Zaptiye'den jandarmaya giden yolda tarihte bir gezintiye çıkmaya ne dersiniz? Bu hafta sizlere Ankara Beytepe'deki Jandarma Müzesi'nden sesleniyoruz. Ülkemizin dört bir yanında emniyet ve asayişi sağlamak için görev yapan Jandarma Teşkilatı'nın kuruluşundan günümüze kadar geçen süreçte tarihi, sosyal, kültürel ve teknik gelişimini görmek ve Jandarma Teşkilatı'nı daha yakından tanımak için şimdi gelin hep beraber Jandarma Müzesi'ni ziyaret edelim.
1100 adet eserin sergilendiği Jandarma Müzesi, ziyaretçilerini geçmiş dönem jandarmasıyla günümüz jandarmasını omuz omuza gösteren Zaptiye'den Jandarmaya adlı heykel ve Anadolu Uygarlıkları, Türkiye Cumhuriyeti ve Jandarma adlı rölyefle karşılıyor. Jandarmanın yurt satında sağladığı huzur temasını ve Anadolu'da bugüne kadar yeşeren uygarlıkları tasvir eden bu rölyefin sağ ve sol tarafında Atatürk'ün Türk ordusuna ve jandarmaya hitaben söylediği iki veciz söz yer almakta.
Jandarma Müzesi Müdürü, Jandarma Öğretmen Albay Yüksel Alıç'la birlikteyiz. Komutanım, Jandarma Teşkilatı'nı her yönüyle tanımak isteyen herkesin ziyaret etmesi gereken Jandarma Müzesi'nin kuruluş sürecini bize anlatır mısınız?
1995 yılına kadar Jandarma Genel Komutanlığı bünyesinde müze niteliklerine sahip herhangi bir birim bulunmamakla birlikte müzeye konulabilecek çeşitli silah, teçhizat, kıyafet ve benzeri askeri kültür varlıkları başta Jandarma Okullar Komutanlığı olmak üzere değişik birliklerde muhafaza edilmiştir. 2005 yılına kadar bir yandan Jandarma Müzesi'ne konulabilecek eserler derlenirken diğer yandan da inşa edilmiştir. Şu an içerisinde bulunduğumuz Şehit Korgeneral İsmail Selen Kışlası'nda Jandarma Müzesi 21 Kasım 2005 tarihinde 2. sınıf askeri müze olarak hizmete açılmıştır.
Peki Jandarma Müzesi'nin nitelikleri nelerdir?
Gerek fiziki koşulları, gerekse sahip olduğu eserler ve sergileme düzeniyle Jandarma Teşkilatı'nın tarihi gelişimini yansıttığı gibi Türk milletinin milli birlik ve beraberlik duygularını geliştiren, araştırma ve inceleme imkanı sağlayan, aynı zamanda engelli dostu bir yapıya sahip olan Jandarma Müzesi, 12 Temmuz 2007 tarihinden itibaren 1. sınıf askeri müzeye dönüştürülerek halka açık ve uluslararası bir nitelik kazanmıştır.
Osmanlı Devleti salonu çok zengin bir koleksiyondan oluşuyor. Salonda sergilenen kolluk kuvveti kıyafetleri, dönem silahları, fotoğraflar ve gravürler, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e uzanan süreçte kolluk kuvvetlerinin yaşadığı tarihsel gelişimi tüm yönleriyle yansıtmakta. Osmanlı Devleti salonunun ikinci bölümüne geçişte yer alan duvarda Jandarma Dairesi reislerinin ve 1914-1922 yılları arasında şehit olmuş jandarma subaylarının fotoğrafları bulunuyor. Osmanlı dönemi salonunun ilk bölümünde subaşı, asesbaşı, böcekbaşı ve bostancıbaşı gibi jandarma teşkilatı kurulmadan önceki dönemde görev yapan kolluk amirlerinin giysileri ve bu dönemde kullanılan silahlar sergilenmekte. İkinci bölümde ise Jandarma Teşkilatı'nın kuruluş yılı olan 1839 yılından Cumhuriyet'in ilanına kadar olan döneme ait belgeler, kıyafetler, silahlar ve milli mücadelede yer alan jandarma fotoğrafları bulunuyor. 1876'da Jandarma Dairesi ve Zaptiye Nezaretinin kurulmasının ardından yaşanan geçiş döneminde Asayişi Alay Beyi, Tabur Ağası, Süvari Jandarma Zabiti, Rumeli Zaptiyesi ve Anadolu Zaptiyesi gibi kolluk görevleri sağlamıştı. Bu dönemde kullanılan jandarma kıyafet ve silahları, milli mücadeleye tanıklık etmeleri açısından ayrı bir anlam taşıyor. Cumhuriyet dönemi salonundayız. Cumhuriyet'in ilanından günümüze kadar olan süreçte jandarma teşkilatının yaşadığı değişimi yansıtan kıyafetler, silahlar ve teknik malzemeler bu salonda sergileniyor.
Jandarma Müzesi'nde görev yapan arkeolog Füsun Gökalp'le birlikteyiz. Füsun Hanım, jandarmanın ilk amblemi olan Şualı Ay Yıldız hakkında bize bilgi verir misiniz?
Elbette. Şualı amblem 1920'li yıllardan itibaren kullanılmaya başlanmış. Jandarma sınıfını diğer sınıflardan ayırmak maksadıyla düşünülmüş bir amblem. 1920-62 yıllar arasında kesintisiz kullanılmış, jandarmayla özdeşleşmiş tarihi bir amblemdir. 2010 yılında tekrar kullanılmaya başlanmıştır. Atatürk'ün veciz bir sözünden yola çıkarak şualı amblemdeki her bir ışına bir anlam ithaf edilmiştir. Bu anlamlar Türk jandarmasını sembolize etmektedir. Sırasıyla vatan sevgisi, fedakarlık, tevazu, kahramanlık ve kanun ordusunu simgelemektedir.
Cumhuriyet Salonu'nda bulunan Atatürk ve Jandarma adlı rölyefin karşısındaki iki masa vitrininde Atatürk'le ilgili belgeler sergilenmekte. Vitrinlerde belgelerin yanı sıra Osmanlıca Nutuk ve Atatürk'ün cenaze töreni haberinin yer aldığı yayınlar bulunuyor. Salonda Cumhuriyet dönemi boyunca kullanılmış ve halen kullanılmakta olan jandarma kıyafetleri de sergilenmekte. Yaklaşık 90 yıllık bir maziyi simgeleyen bu kıyafetler, Türkiye Cumhuriyeti'nin zamanla birlikte nasıl bir gelişim süreci yaşadığını da ziyaretçilere anımsatmakta. Cumhuriyet'in ilk yıllarında kullanılan jandarma eğitim kıyafetleriyle yakın tarihte kullanılmaya başlanan jandarma Robocop kıyafetlerini kıyasladığımızda bugün jandarmamızın teknolojik açıdan ulaşmış olduğu noktayı görebiliyoruz. Cumhuriyet Salonu'ndaki masa vitrinlerinin birçoğunda jandarmanın kullandığı ve ele geçirdiği silahlar sergileniyor. Bu bıçaklar ve ateşli silahlar kronolojik sıraya göre sergilenmekte. Cumhuriyet yönetiminin Türkiye topraklarında yeşermesi Mustafa Kemal'in önderliğinde gerçekleşti. Bu yüzden Cumhuriyet denince ilk akla gelen kişi bu büyük devlet adamı ve Jandarma Müzesi Atatürk'e özel bir köşe ayırmış. Ataya ait mühür, imza, el yazılarının sergilendiği bu özel köşede ayrıca ata ve jandarmayı bir arada gösteren fotoğraflarla yerli ve yabancı basında Atayla ilgili olarak çıkan yayınlar sergilenmekte.
Jandarmanın görevini yerine getirirken yararlandığı birçok askeri teçhizatta dönemlerine göre salon içerisinde sergilenmekte. Çeşitli çanta modelleri ve mataralar bu teçhizatlardan bazıları. Salonda jandarmanın teknolojik gelişimini yansıtan vitrinler de yer almakta. İletişim araçları, gece görüş dürbünleri, kriminal malzemeler ve sahra sıhhiye sandıkları sergileniyor. Şimdi ise Jandarma Genel Komutanları salonundayız. Bu bölümde Jandarma Genel Komutanlığı yapmış komutanlarımızın portre fotoğrafları bulunuyor. Salondaki masa vitrinlerinde ise farklı farklı ülkelerin temsilcileri tarafından genel komutanlara sunulan hediyeler yer almakta. 173 yıldır bu toprakların asayişini sağlama görevini yerine getiren Türk jandarması, bugün de coğrafyamızın çok büyük bir bölümünde aynı hizmeti vermeye devam ediyor. Bu özveri gerektiren görevde her bir jandarma üstüne düşeni yapmak için kimi zaman doğayla, kimi zaman terör örgütü mensuplarıyla, kimi zamansa suçlularla yüz yüze geliyor. Bu zorlu görevlerde maalesef kayıplarla da karşılaşıyoruz. İçindeki vatan sevgisiyle görevlerini yürüten Mehmetçiklerimiz bu yolda kimi zaman da şehit düşüyor. Jandarma Müzesi bu ulvi mertebeye yükselmiş komutanlarımızı ve Mehmetçiklerimizi unutmayarak onlar için özel bir salon oluşturmuş durumda. Şehit Malzemeleri Sergi Salonu adındaki bu salonda vatanları için canlarını feda eden jandarma personeline ait belgeler, fotoğraflar ve eşyalar sergileniyor. Türk Jandarması 1984 yılı sonrası gelişen bölücü terörle en ön saflarda mücadele etti ve vatan topraklarını koruma yolunda nice şehitler verdi. Jandarma Müzesi'nde böylesine özel bir bölümün yer almasının ana nedeni, gözlerini kırpmadan toprağa düşen, söz konusu vatan olunca hiç çekinmeden kanını akıtan kahraman Mehmetçiklerimizin aziz hatıralarını burada yaşatabilmek. Türk milleti onların bu büyük özverisini hiçbir zaman unutmayacak.
Sinan Hanım, jandarma bölümünü bize anlatır mısınız?
Bu bölümde şehitlerimizin aileleri tarafından bize emanet edilen kişisel eşyaları yer almaktadır.
Şehitlerimizin aziz hatıralarını yaşatmak için düzenlenen bu bölüm, onların kişisel eşyalarıyla yaşadıkları kahramanlık öykülerinin tanıklığını yapmaktadır. Bu özel bölümde şehitlerimizin aileleriyle, her kesimden ziyaretçimizle pek çok anı yaşıyoruz, pek çok güzel duygulanım, pek çok güzel hatıra paylaşıyoruz. Bunlardan bir tanesini sizinle paylaşmak isterim. Geçen yıl 2005 yılında şehit olan kardeşinin künyesini ve fotoğrafını bize getiren ziyaretçimiz, şehit kardeşiyle aynı ismi taşıyan oğlu askere giderken geri almak üzere bize verdiğini söyledi. Bu istek bizi çok duygulandırdı. Çok etkilendik. Bu anıyı da sizinle paylaşmak istedim. Bu ve bunun gibi pek çok değerli özel anılar yaşıyoruz bu bölüm sayesinde. Bizim için çok anlamlı ve farklı bir bölüm bu bölüm.
Jandarma Müzesi'nin sahip olduğu bir diğer salonsa belge salonu. Vitrinlerde sergilenen belgeler ve fotoğraflar aracılığıyla tarihe ışık tutan salonda jandarmanın her dönemine ait sayısız belge bulunuyor. Yabancı ülkelerin jandarma teşkilatlarına ait üniformalarında sergilendiği salonda, künye defterlerinden maaş kartlarına, İstiklal Madalyası beratlarından Evamir dergisine kadar pek çok belge bulunmakta. Hep birlikte gördüğümüz bölümlerinin yanı sıra Jandarma Teşkilatı ile ilgili kitap, dergi ve belgelere sahip kütüphane ve araştırma salonuyla Jandarma Teşkilatı'nda kullanılan kara ve hava araçlarının sergilendiği peyzaj ve açık hava sergi alanına sahip olan Jandarma Müzesi'nde toplamda titiz seçilmiş 1450 adet eser sergilenmekte. Müzeye gelen ziyaretçiler bu eserleri görerek hem jandarmamız hem de yakın tarihimiz hakkında bilgi sahibi oluyor.
Şimdi de Jandarma Müzesi'nin ikinci bölümü olan Jandarma Şehitler Anıtı'ndayız. Vatanı ve milleti için gözünü kırpmadan canını feda eden jandarma personelinin aziz hatıralarını, isimlerini ve anılarını sonsuza dek yaşatmak amacıyla kurulan Jandarma Şehitler Anıtı'nı gelin hep beraber ziyaret edelim ve şehitlerimizi bir kez daha saygıyla analım.
1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı'nda, Balkan Savaşları'nda, Çanakkale Savaşı'nda, İstiklal Savaşı'nda, Kore Savaşı'nda, Kıbrıs Barış Harekatı'nda, terörle mücadelede ve emniyet hizmetlerinde. Bizim sayarken yorulduğumuz tüm bu olaylarda aziz Türk milleti adına kahramanca görev yürüten jandarma elbette şehitler de verdi.
Yüce Türk milletinin şeref ve namusunu, vatanın bölünmez bütünlüğünü korumakla görevliyken burada şehit düşmüş jandarma personeli şehitler anıtı.
İşte Jandarma Şehitleri Anıtı, tüm bu kahramanların isimlerini sonsuza dek yaşatmak için oluşturulmuş son derece özel bir anıt. İçinde 1839 yılından günümüze kadar geçen dönemde şehit düşmüş 10.330 jandarma mensubunun isim ve kimlik bilgilerini bulunduran bu kompleks, jandarmanın bugüne kadar halkı için yerine getirmiş olduğu görevlerin ne kadar zorlu olduğunu göstermesi açısından da önem taşıyor.
Jandarma Kıdemli Başçavuş Mehmet Acar'la birlikteyiz. Şehitler Anıtı hakkında bize bilgi verir misiniz?
Tabii ki efendim. Jandarma Şehitler Anıtı, jandarmanın kuruluş tarihi olan 1839 yılından günümüze kadar geçen tarihi süreç zarfında Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı, bölünmez bütünlüğü, birlik ve beraberliği ile huzur ve güvenliği için burada şehit düşmüş şehit jandarma personelimizin isimlerini, anılarını yaşatmak için yapılmış bir anıttır. Şehitler Anıtımız 3 bölümden oluşmaktadır. Merkezi anıt, şehitlerimizi anma ve sunum binası, ayrıca çevre ve peyzaj düzenlemeleri olmak üzere. Merkezi anıtımız 1998'de yapılarak ziyarete açılmıştır. Şehitlerimizi anma ve sunum binası ise yine jandarmanın kuruluş tarihi olan 14 Haziran 2004 tarihinde yapılarak ziyarete açılmıştır. Tüm şehitlerimizin isimleri görmüş olduğumuz mermer tabletlerde şehit oluş sırasına göre isimleri yer almaktadır. Şehitlerimizi anma ve sunum binasında ise şehitlerimizin doğumundan şehit düştüğü tarihe kadarki süreçte onlarla ilgili toplamış olduğumuz her türlü bilgi, belge, resim ve dokümanları kayıt altına alaraktan şehitlerimizin aileleri, arkadaşları geldiğinde onları izleterekten tekrardan şehitlerimizin anılarını yad etmiş oluyoruz.
Burası gerçekten insanı derinden etkileyen bir yer. Sanırım ziyaretçiler de benzer duygular yaşıyordur. Peki ziyaretçilerden aldığınız geri bildirimleri bize anlatır mısınız?
Buraya gelip de duygulanmadan giden ziyaretçimizin olduğunu düşünmüyorum. Yine bir gün orta öğretim öğrencilerimiz ziyaret için gelmiş idiler şehitler anıtımızı. Merkezi anıt önünde gerekli tanıtımı yaptıktan sonra kendilerine şehitlerimizi anma ve sunum binasına aldığımızda öğrencilerimizi anma odamızdaki resimlerin önünde bir kız öğrencimizin ağlamaklı olduğunu gördüm. İlk etapta kendisinin içinde bulunduğu ortamdan dolayı duygulanmış olabileceğini ve ağladığını değerlendirdim. Yanına gidip kendisine sorduğumda ise daha önce ortaokul yıllarında öğretmen olan yedek subayımızın resmini gördüğünü, onun şehit olduğunu öğrendiğinden ister istemez üzülerek ağladığını bana ifade etti. Bunun üzerine kendisini telkin ederek sakinleştirmeye çalıştım. Burada çeşitli bu tür çok değişik anlar yaşamaktayız. Tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun diyoruz.
Şehitleri anma ve sunum binasındayız. Binada kalabalık grupların ve engellilerin ziyaretine imkan verecek tarzda oluşturulan koridorla anma ve sunum odaları bulunuyor. Binada bulunan sistem odasındaki bilgisayarda Osmanlı dönemine ait 4318 ve Cumhuriyet dönemine ait 6012 olmak üzere toplamda 10.330 jandarma şehidinin bilgileri kayıtta tutulmakta. Yine bu bilgisayara bağlı 4 monitör ve sunum odasındaki büyük ekran üzerinde jandarma şehitlerine ait her türlü fotoğraf, video kaydı, mektup ve şehidin isminin verildiği yer görüntüsü izlenebiliyor. 10.330. Bu rakam, jandarmanın verdiği mücadelenin çok net bir özeti. Güneş her gün batacak, ışıklar sönecek, zaman akmaya devam edecek. Ama Türk milleti şehitlerini asla unutmayacak.
Sevgili seyircilerimiz, öğrenciler, tarihe ilgi duyan her yaştan ve her meslek grubundan izleyicilerimiz. Jandarma Teşkilatı'nı daha yakından tanımak istiyorsanız Ankara Beytepe'deki Şehit Korgeneral İsmail Selen Kışlası'nda bulunan Jandarma Müzesi'ni ve Jandarma Şehitler Anıtı'nı hafta içi her gün 9-16.30 saatleri arasında ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca www.jandarma.gov.tr internet adresinden ya da 0312 464 41 70 numaralı telefondan Jandarma Müzesi ve Jandarma Şehitler Anıtı hakkında bilgi edinebilirsiniz.
Jandarma Müzesi birçok salonuyla geçmişi günümüze taşıyan bir kurum. Kapısından adım atıldığı anda atmosferin değiştiği, dünyaya yön veren Türk tarihinin zamanın hatırları zayıflatan etkisinden sıyrılıp ziyaretçileriyle buluştuğu müze, bugüne kadar 65 binden fazla ziyaretçiyi ağırladı. Neredeyse 200 yıla yayılan jandarma tarihini her dönemin kendine özgü materyalleriyle bizlere anlatan Jandarma Müzesi, geçmişine sahip çıkan yeni nesil Türk gençliğini ziyaretçisi olarak görmekten her zaman büyük onur duyacak.